Turu geçmeyi bırak. Galatasaraylı oyuncular kendi gururları için oynayacaklar. Çünkü orada düştükleri durumu gördük.
Hı hı.
Ben 60. dakikadan sonra maçı izleyemedim. Bakın Galatasaray'ı 1984'ten beri takip ederim. Bütün maçlarını izledim. Bakın ligin sonuna doğru Torrent'le mesela hiç şampiyonluk şansı yok. 6. yızdır. Ben Mayıs ayındaki maçı bile izledim. Ama AZ Alkmaar maçının 60. dakikasından sonra izlemedim maçı.
Niye hocam?
Yüreğime dokundu. İçime dokundu benim maç. Benim içime dokundu. Çünkü orada futbolcuların çaresizliğini gördüm ben.
Bu maçta beklentiniz nedir?
Morata ondan sakatlandı. İşte futbolcular böyle maçları beklerler. Turu gelip geçersin geçmezsin bunlar önemli değil. Önemli olan siz AZ Alkmaarlı oyunculara sizin nasıl bir oyuncu olduğunuzu göstermek durumundasınız.
Ayrıca pazar gününe de mesaj vermek için iyi bir şans.
Ya zaten AZ Alkmaar maçını turla geçerse Galatasaray, bakın başka başka şeyler olur Fenerbahçe maçında.
Pazartesi düzeltiyorum.